Arkadaşlar merhaba. Excel'de çok sık kullanılan başka bir sunum özelliği de grafiklerdir. Özellikle listelerinizi grafiklerle açıklamak istediğinizde kullanabileceğiniz birçok enstrüman var. Öncelikle Excel'de grafik yapmak istediğimizle ilgili bir tablo hazırlayalım. Genel olarak çoğunlukla kullanılan satış verileri tablonu grafik haline getirmek veya üretim verilerini grafik haline getirebiliriz. Bu sefer bir üretim işletmesinde çalışan diyelim veya personel diyelim. Personel saatlik üretim adedi, çalışma saati, üretim, toplam üretim adedi diyelim. Hadi. Bunları da şu şekilde açalım. Şu şekilde metni de kaydır deyip ortalattıralım. Hücre stillerinden de buraya bir başlık vurgusu verelim. Şunu kullanalım. Tamam. Personelim personel 1. 10 tane bir personelim olsun. Saatlik üretim adedini yine rastgele arada formülle kullanalım. İşte atıyorum 10 ile 15 arası bir üretim adedi olsun. Bunu otomatik doldurmayla seçeyim. Çalışma saati de yine rastgele aradayla 5 ile 7 saat arası çalışmış olsun. Evet, gördüğünüz gibi virgül değil, noktalı virgül olması gerekiyor formüllerde. Excel bizi uyardı. Bunu da Enter'la geçtim. Buraya da eşittir dedim. Bununla bunun çarpımı olsun dedim. Enter'la indim aşağı. Enter'ladım. Evet, gördüğünüz gibi buradaki görünümü de yine hücre stillerinden hesaplama tablosu olarak göstereyim. Evet. Bir artık neyimiz var? Bir tablomuz var. Bir şey, şurayı tabii ki yanlış yazmışız. Şöyle düzeltelim.
Evet. Şimdi burayı grafik haline getirmek istediğimizde önce grafik haline getirdiğimiz yeri tablo haline getirebiliriz. Shift CTRL Shift Enter, CTRL Shift Enter, bir aşağı bir sağ ok tuşuyla tüm alanı seçebilirim veya Ctrl A ile bütün tabloyu seçtim. Şimdi buradan ekle sekmesinden bakın burada önerilen grafikler var. Önerilen grafiklere bastım. Burada istediğiniz grafik türünü seçebiliyorsunuz veya tüm grafikleri buradan görebiliyorsunuz. Örnek olarak ben sütun grafiği çok sık kullanılan bir grafiktir. Sütun grafiğini seçtim ve tamama bastım. Gördüğünüz gibi grafik Excel tarafından otomatik olarak eklendi. Şimdi bu aşağıda bakın size personel verilerinizi, burada da üretim adetlerine göre bir skala belirledi. Burası arkadaşlar Y, burası da X'tir. Buraya herhangi bir şekilde bastığınızda, sağ butona bastığınızda grafik türünü değiştir, şablon olarak kaydet. Birçok bakın burada size örnekler gösteriyor. Grafik alanı biçimlendir. Buradan geçebilirsiniz. Veya grafik araçları kısmında tasarım diyor. Tasarımda bunu seçebilirsiniz. Bakın böyle bir görüntü elde edebilirsiniz. Böyle bir görüntü elde edebilirsiniz. Böyle bir görüntü elde edebilirsiniz. Örnek olarak biz burada veri tablomuzu aldık. Bu grafiğin aldığı verileri görmek için veri seçe geldim. Bakın burada bana grafiğimin hangi verileri aldığını gösteriyor. Satırda veya göstergelerde, grafiğin göstergelerinde saatlik üretim adetleri, çalışma saati, toplam üretim adetlerinin de renk olduğunu gösteriyor. Bunu kaldırdım mesela. Tamamı tıkladım. Bakın artık toplam üretim adetlerini görmüyorsunuz gördüğünüz gibi. Grafikten bunu kaldırdım. Yine veri seçe geldim. Buradan bunu ekleyebilirim veya çıkartabilirim. Veya biz 10 personel tamamını değil de ilk 5 personeli görmek istiyoruz. Bakın bunları tiklerini kaldırdım. Tamam dedim. İlk 5 personel verilerini görüyorsunuz artık. Veri seçte bu şekilde verileri kullanabilirsiniz. Veya buradan düzenle dediğinizde size hangi veri alanını aldığını bakın size gösteriyor.
İptal edin. Çıktım. Bu şekilde veri seçi kullanabilirsiniz. İptal edin. Satır ve sütunu değiştire basarsanız bakın bu sefer ne yaptı? Sizin sütun olarak gördüğünüz alanı buraya satıra taşıdı ve burada personelleri buraya koydu. Bu şekilde personel 1, personel 2, personel 5 olarak gösterdi. Evet, ilk 5 personel seçildiğini tahmin ediyorum. Bakalım veri seçten. Evet, diğer personellerim seçildiğimiş. Onları da seçelim. Tamam dedim. Evet, bakın bütün 10 personelin burada bilgilerini göstermiş oldu ve farklı renklerde tanımlamış oldu. Dolayısıyla bunu daha düzgün bir hale getirdim. Bu şekilde getirdim. Grafiğinizin boyutlarını bu şekilde değiştirebilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz. Hızlı düzenden girerek burada bakın farklı düzenlerde grafiğinizi gösterebilirsiniz. Burada verileri de görebileceğiniz, eksenleri çizebileceğiniz eksen çizgilerini gösterebilirsiniz. Biçime geldiğinizde ise grafiğinizin bakın farklı versiyonlarda görselliklerini sağlayabilirsiniz. İç kenarlıkları değiştirebilirsiniz. Bu şekilde biçimini ayarlayabilirsiniz. Şekil dolgusundan istediğiniz şekli renkini, içini renklendirebilirsiniz. Hizalı eğer bir şeklin içindeyseniz kullanabilirsiniz. Grafiğinizin boyutunu, yüksekliğini, genişliğini istediğiniz gibi buradan boyuttan ayarlayabilirsiniz. Şekiller ekleyebilirsiniz. Herhangi bir şekilde bunu alıp bunun içine koyarsınız. Bunu en arkaya gönder dersiniz. Evet, bakın grafiğiniz bu şeklin içine yerleşmiş olur. Grafik başlığınızı buradan değiştirebilirsiniz. Üretim verileri dersiniz. Bunun dışında arkadaşlar yine tasarımdan renkleri değiştirebilirsiniz. Bu renkleri kullanıyorken bu renkleri kullanabilirsiniz, bu renkleri kullanabilirsiniz, bu renkleri kullanabilirsiniz. Örnek olarak bu renkleri seçtiğinizde gördüğünüz gibi verileriniz farklı hale geliyor. Burada mesela toplam üretim adetleri çok yüksek gözüktüğü için bu şeyden, grafikten bunu çıkartabiliriz. Veri seçe geldim. Toplam üretim adetleri çok yüksek bir değer olduğu için gözükmesin dedim. Tamam dedim. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ya da burada bakın eksenleri kaldırabilirsiniz.
Eksen başlıkları ekleyebilirsiniz. Veri etiketleri ekleyebilirsiniz. Yani verilerin değerlerini ekleyebilirsiniz. Veri tablosu aşağı ekleyebilirsiniz. Yatay çubukları eğilim çizgisi ekleyebilirsiniz. Saatlik üretim adedini ekleyeyim diyor. Çalışma saatini saatlik üretim adedini ekle. Bakın bir veri grafiği gördüğünüz gibi yükselen bir değer gösteriyor. Bu şekilde eklemeler yapabilirsiniz. Biçimden renkleri istediğiniz gibi buradan bakabilirsiniz. Grafikte bunları da yapıyor. Filtre seçeneğinden de buradan istediklerinizi ayıklayabilirsiniz. Bir diğer konuda arkadaşlar grafiklerle ilgili anlatmak istediğim, grafik alanını biçimlendir dediğinizde bakın böyle bir ek alan sizin karşınıza çıkartır. Buradan mesela bunları seçtiniz. Dolguyla ilgili bastınız. Buradan dediniz ki düz dolgu, rengi de bu renk olsun. Bakın renkleri değiştirebiliyorsunuz. Saydamlığı arttırıp eksiltebilirsiniz. Kenarlıkları istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Şekillerle oynayabilirsiniz. Grafik biçimlerine istediğiniz gibi bakabilirsiniz. Buradan bunlarla arzu ettiğiniz gibi boşluk genişliğini değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kalınlıklar, serilerin çakışmasını, şu iki seri arasındaki boşlukları arttırabilir, eksiltebilirsiniz. Bu şekilde de grafiklerle ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Temel Excel seviyesinde Excel veri bilgisinin bu kadar olmasının yeterli olduğunu düşünüyorum. Sizler de yine grafiğinizi seçerek tasarım ve biçimden arzu ettiğiniz gibi buradan arzu ettiğiniz fonksiyonları kullanarak bir şekilde farklı grafikler elde edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.